Gel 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 gel. Na. Gel. Gel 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 gel. Oğlum koyuna nasıl çağrılıyordu lan? Gel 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 gel. Ben koyunları çağırmayı bile unutmuşum kaç yıldan beri. Lan! Kokanalar! <laughs> Gel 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 gel. Arkadaşlar uzun videolarımıza izleme desteği verirsen mutlu oluruz. Her koyun içerisinde bir tane kara koyun var zaten bak. Nereye gitsem bu kara koyun önümde benim. Uzun videolarımıza izleme desteği verirsen çok mutlu oluruz. Ben İsmail Tırık, biliyorsunuz bir YouTube kanalım var. Çoban da oldum YouTube sayesinde. Buradan destek veren herkese sevgiler, saygılar, selamlar diliyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.